Boşandığı eşine nafaka ödemek zorunda kalan işsiz anne yardım istiyor. Ankara'da yaşayan Şengül Öz, on yıl süren evliliğinin ardından eşiyle anlaşmalı olarak boşandı. Maddi imkansızlıklar nedeniyle iki çocuğunun velayetini babalarına verdiğini belirten Öz, boşanmanın üzerinden üç yıl geçtikten sonra açılan dava sonucunda aylık on iki bin lira nafaka ve geçmişe dönük yüz bin lira nafaka borcuyla karşı karşıya kaldı.
Biz eşimle iki bin yirmi iki yılında anlaşmalı boşandık. Çocukların velayetini ben babaya verdim. Bakamayacağımdan dolayı. Eşim bana nafaka davası açtı ve nafaka davasında benim yaşam koşullarım dikkate alınmadığını düşünüyorum. Çünkü ben sobalı evde sosyal yardımla geçinen bir insanım. Bana o aylık on iki bin lira nafaka ücreti çıktı ve geçmiş dokuz aylık nafakada yüz bin lira ve bunun içinde işte avukatlık parası, dosya parası falan yüz elli iki yüz bin lira para çıktı. Yaşam standartlarının altında bir evde oturuyorum ve bu evde oturmama rağmen ben bu on iki lirayı nasıl ödemem lazım? Ya da bu geçmiş nafakayı nasıl ödeyeceğim? Üzerime icra olacak ve üzerime taşınır taşınmaz herhangi hiçbir mal varlığım da yoktur. Eşimin durumu gerçekten de iyidir.
Kararın yeniden değerlendirilmesini isteyen Öz, yaşadığı mağduriyetin giderilmesi için yetkililerden destek talep ediyor.
Bu konunun gerçekten iyice araştırılmasını istiyorum. Çünkü gerçek yaşam koşullarım, benim bu parayı ödeyecek gücüm yok. Benim durumum gerçekten iyi olmadığı için zaten çocuklarımı velayetimi ben babaya verdim. Ben bu şekilde bu evde zaten çocuklarıma hemen bakamam. O zaman baba çocuklarını bana versin, velayetlerini de versin. Ben güzel bir daireye geçeyim. Ben çocuklarıma bakmaya razıyım. Nafakayı o versin bana ve ben çocuklarıma hemen kendim bakmak istiyorum.